Şimdi soruya bakacak olursak en basamaklı 45 45 nokta nokta 45 sayısı 11 ile tam bölünebilen bir sayıymış. 11 ile bölünebilme kuralında sayının en sağından başlayarak artı eksi artı eksi şeklinde giderek daha sonra artılı olanların kendi arasında toplanıp eksili olanların da kendi arasında toplanıp ikisinin farkı alındığında 11'in katı olduğu söylenilirdi. Şimdi burada sayıya baktığımızda 45, 45, 45, 45, 45 şeklinde gidiyor değil mi? Yani burada ikiliyi bozmamış, ikili kuralı bozmamış. O zaman bu sayı böyle 2'nin katı, 2'nin katı şeklinde, yani hani 45, 45, 45, 45, 45 bu şekilde gidiyor. En basamaklı olduğu için demek ki 4 rakamından, yani 4 sayısından n bölü 2 tane, 5 rakamından da n bölü 2 tane vardır. Yazdık zaten n bölü 2 tane 5, n bölü 2 tane 4 rakamı vardır. Şimdi baktığımız zaman artı eksi artı eksi artı eksi kuralını uyguladığımızda 5'lerin üzerinde hep artı, 4'lerin üzerinde hep eksi olacaktır. Bu durumda 5'ler kendi arasında toplandığında kaç tane 5 vardı? N bölü 2 tane. O zaman 5 çarpı n bölü 2 deriz. Devam ettiğimizde 4'lerin üzerine hep eksi geldiği için 4'leri de kendi arasında toplayıp bu topladığımız şu 5 tane n bölü 2'den çıkartırız. N bölü 2 tane 4 olduğu için 4 çarpı n bölü 2. Bu sayı 11'in katı olduğu için eşittir 11k deriz. 5n eksi 4n bölü 2'den paydaları eşit olduğu için 11k eşittir deriz. Buradan 5n eksi 4n n bölü 2. Aşağıda 2 olduğu için yazdık. N bölü 2 eşittir 11k, içler dışlar yaptığımızda n 22'nin katı bir sayı olacak. En küçük n'in en küçük değerini istediği için k'yı da en az seçmek